26 Mayıs Pazar gününden hepinize selamlar beyler. Bu video herkese açık. 4 tane maçım bu videoda var. 8 tane maçta YouTube katıl ekibine özel videoda var. Kanala açıklamadaki linkten katıl yaparak diğer 8 maçı da görebilirsiniz. Toplam 12 maçım var. Niye bu videoda 4 tane maç var, diğerinde 8 tane maç var? Şöyle, YouTube'dan yani katıl yapanlar biraz daha bilinçli. Hani burada herkes bütün gördüğü maçları yazıyor ama o taraf öyle değil. 2 gündür maçları iyi gitmemesine rağmen maçları kendileri ayırıp da kazananlar çok var. Bana yazıyorlar Instagram'dan. Örneğin ben maça 2.5 üst demişim, o 1.5 üst yakalamış. Ya da bir maç söylemişim, o kafasına yatmamış, onu almamış, yerine başka bir maç almış. Bu şekilde kazanabiliyorlar. O yüzden katıl ekibine 8 tane maç, yani geniş opsiyon koydum aralarından seçsinler diye. Sizin için de inandığım 4 tane maçı seçtim. Videoya geçmeden hemen şunu söyleyeceğim. Videoyu beğenelim, herhangi bir yorum yapalım. Bir de şuradaki abone ol butonuna basalım. İlk maçım Galatasaray maçı. Bir de şunu söyleyeceğim. Benim ismimi ve videolarımı kullanarak Instagram'da acayip işler yapmaya çalışan arkadaşlar var. Lütfen kimseye inanmayın. Ben bireysel olarak Instagram hesabım dışında kimseyle iletişim kurmuyorum. Yok oradan şöyle buradan böyle garip garip adamlar milleti dolamaya çalışıyor, o işlere dikkat edin, sonra bana sitem etmeyin. İlk maçım Konyaspor Galatasaray maçı. Şimdi bu maçla alakalı fikrimi söylemeden önce hemen şunu söyleyeyim. Instagram'da birazdan Konyaspor Galatasaray maçıyla alakalı bir video paylaşacağım, skor tahminiyle alakalı. Skoru doğru bilen bir arkadaşa tuttuğu takımın formasını göndereceğim bu hafta. Yani önümüzdeki hafta sonuna kadar o formayı göndereceğim. Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı ya da Trabzonlu fark etmez. Konyaspor Galatasaray maçının skorunu doğru bilen bir arkadaşı ben kendim seçip bir forma göndereceğim ona. Şimdi şöyle. Konya'ya da Galatasaray'da beraberlik yetiyor. Yani bu maç bir kere bizim Süper Lig'den hiç yüzümüz gülmedi de yine de bu maçı almak zorundayız. Günün en önemli maçı. Bu maçla alakalı hiç uzatmayacağım. Galatasaray artık riske gireceğini düşünmüyorum. İlk yarı Galatasaray bir gol atar mı? Yani ya da ilk yarı Galatasaray maçı kazanır mı? Yoksa Galatasaray toplamda 2 gol atar mı? Hangisini seçeyim diye düşündüm. Şimdi deplasmanın ilk yarı Galatasaray, yani Galatasaray ilk yarı gol atar 1.50. Deplasman toplam 1.5 üst. Galatasaray 1.5 üst 1.65 açmış. O yüzden ben ikinci tercih alıyorum. Konyaspor Galatasaray maçında bence Galatasaray en az 2 tane gol atar. İkinci maçım Utrecht ile Go Ahead maçı. Bunları yorumlara yazıyorum zaten. Konferans Ligi için playoff oynuyorlar. Konferans Ligi playoff finali. Önceki turda Utrecht Rotterdam'ı 3-1 yendi. Go Ahead de önceki turda NEC Nijmegen'i 2-1 yendi. Genel zaten sezonda oynadıkları iki maçı da Utrecht kazanmış. Utrecht galibiyete yakın gözüküyor ama deplasman takımı da Konferans Ligi için playoff finali bu. İlla ki gol atacaktır. Bu maçta 2.5 üste gider bence. Oranı da iyi, 1.52 açmışlar. Utrecht Go Ahead maçı 2.5 üst. Üçüncü maçım sizler için hemen bakıyorum. Not aldım hepsini.
Brann Molde maçı. Brann Molde 10 maçta Norveç Ligi'nde Brann'la Molde'nin 10 maçta gol ortalaması yaklaşık 3. Brann'ın son 4 maçı 3-0, 2-0, 2-1, 2-2. Molde'nin son 5 maçı 2-1, 1-3, 2-2, 4-0 ve 2-4. Yani bol gollü geçiyor maçları. Bu maçta bence 2.5 üste gider. 3. maçım Brann Molde maçı 2.5 üst. 4. maçım Porto Sporting Lizbon kupa final maçı. Bu maçın da 2.5 üst oranı çok yüksek olduğu için 1.5 üste yöneldim. Yani tamamlama gibi düşünebilirsiniz. Gerçi dün Celtic Glasgow Rangers maçında yanıldık. Final maçı zar zor 1-0 bitti. Tabii hakemin de etkileri var. Onlara çok girmeyeceğim. Ama Porto Sporting Lizbon maçında en az 2 gol olur. 1.20 oran açmışlar. 4 tane maç seçtim sizin için. Hemen onları anlatıyorum. Birinci maçım Konyaspor Galatasaray maçında Galatasaray en az 2 gol atar. Utrecht Go Ahead maçı 2.5 üst. Brann Molde maçı 2.5 üst. Porto Sporting Lizbon maçı da 1.5 üst. Diğer videoda 8 tane maçım var. Diğer videoya ekstra olarak ben toplam 4 burada, 8 orada, 12 maç var. Kendi kombinimi de katıl ekibine özel bugün bildireceğim. Yani 12 maçtan kendi seçtiğim 4 maçı da hangi oranlara aldığımı da katıl videosundan görebilirsiniz. O videoyu da görmek için kanala katıl yapın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.